Bantları çıkartıyorum önce, tamam mı? Tabii ki çok hassas burnun. Dokundukça birazcık hissedersin. Ama acıtacak hiçbir şey yapmayacağım şu anda. Değil mi? Çok güzel oldu değil mi?
Beğendim. Oh.
Burada birazcık kabuklar var. Yapıp onları temizliyorum. Temizleyip göstereceğim sana. Çok güzel. Biraz şiş ama harika gözüküyor. Şu silikonları da alalım. Bak kendine. Bak kendine.
Çok tatlı olmuş.
Güzel değil mi? Daha da güzelleşecek. Tabii hala şiş.
Daha oturacak şu an şiş.
Aynen, çok şiş. Yavaş yavaş inecek şişliklerin. Daha güzel hale gelecek.
Teşekkür ederim. Çok tatlı olmuş.